Selamun aleyküm gönlü güzel dostlarım. Arısoyun Hobileri YouTube kanalına hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Mevlana Diyarı Konya'dan kucak dolusu sevgiler güzel dostlarım, güzel takipçilerim. Bugün sizlerin karşısına şöyle güzeller güzeli kızlarımla çıktım. Bakın burada Ebrulu dikenler tacım var. İki tane. Burada bir adet sarı dikenler tacım var. Bildiğiniz üzere sarı dikenler tacı pek bulunmuyor. Ben de böyle bir tane bulmuştum zamanında. Gözüm gibi bakıyorum bu sarı kızıma. Şimdi dostlarım, burada bir adet dikenler tacım daha var. Ee, dikenler tacının bir sürü türleri var biliyorsunuz. Özel türler de var. Ama benim bu dikenler tacım biraz hani bu normal tür ama değişik. Nasıl değişik diye soracaksınız. Bugün sizlere bunlar hakkında konuşacağım. Özellikle şuradaki çiçeklerini atmadım. Hani açmıyor mu ki diye sorarsanız diye atmadım. Şuralarında da tomurcukları görüyorsunuz. Her tarafı tomurcuk halinde. Bakın. Benim bu dikenler tacım arkadaşlar, e, buradaki dikenler tacına benzemiyor. Mesela buradaki dikenler tacı sürekli aktif yedi yirmi dört açan bir dikenler tacıdır. Ortasından mesela e, çiçeğini dökmez. Şu orta kısımdan e, büyüyerek açar mesela. Bunun orta kısmından tekrar çıkar. Böyle böyle kat kat açar ve devam eder. Bakın bu da öyle. Aynı şekilde bu da öyle. Benim bu dikenler tacımın rengi beyaz. Ama e, bu bir iki ay açık kalır. Daha sonra bütün komple çiçeklerini döker. Şöyle iki üç hafta falan dinlenme sürecine giriyor. Daha sonra tekrardan böyle tomurcuğa gelip açıyor. Sizin dikenler tacınız da yedi yirmi dört açmıyorsa, sürekli aktif halde açmıyorsa benim bu dikenler tacımın türünden olabilir dostlarım. Bu kısa bilgiyi de vermek istiyorum. Bu da aynı şuradaki diğer dikenler tacı kızlarımla yan yana sürekli aktif, doğrudan beş altı saat belki daha fazla güneşi gören bir yere, yerde cam arkasında değil, yani perde arkasında değil, doğrudan camın önünde. Sulamasına çok dikkat ediyorum. Aynı şekilde zaten en önemli özelliği dikenler tacının e, da ben e, hayvan gübresi kullanıyorum dostlarım. E, çünkü normal bahçe toprağı ektiğim için hayvan gübresi kullanmam gerekiyor. Çiçeklerin e, toprağında. Çünkü e, normal bahçe toprağı sert oluyor. Bildiğiniz üzere e, yanmış hışkı diyoruz biz Konya'da, yani yanmış hayvan gübresiyle karıştırdığımızda hem toprak çok harika yumuşama oluyor hem de çiçeklerimize çok faydası oluyor arkadaşlar. E, dikenler tacı yani böyle hassas bir çiçek türü değildir. Menekşe gibi olsun, Yani diğer mesela şey çok hassastır. Yaprak güzeli çok hassastır. Çok çabuk hastalanabilir. Ondan sonra cam güzeller öyle. Ama bu sadece su, güneşi iyi olsun, toprağı iyi olsun. Emin olun ki sürekli aktif halde açacaktır dostlarım. Ee, ama tabii bunun da bazı şeyleri var. E, hastalanmaması için birkaç önlem almamız gerekiyor. Ee, bir de ayrıyeten sürekli aktif halde çiçeğinizin açmasını istiyorsanız e, güneş koyduğunuz yere yanına bir kap bir su koyun ki, çünkü o güneş e, geldiğinde çiçekleri o su buharlaşacaktır ve yani bu yapraklarına gelecektir ve çiçekler e, daha da e, güzel açacaktır arkadaşlar. Aynı şekilde e, diğer dikenler tacı, hani bildiğiniz üzere güneşi çok sever ama neme de çok ihtiyaç duyar. Arada haftada bir, muhakkak haftada bir çiçeklerinize fısfıs spreyinizle yapraklarına su serpin. Şöyle bunaltıcı sıcaklarda çok ihtiyacı olacaktır. Bugün sizlere bir konu hakkında konuşmak istiyorum arkadaşlar. Bildiğiniz üzere sinekler çıktı. E, çok çabuk hastalanmaz ama dikenler tacında yani sinekler musallat olduğu zaman, e, yaprakları delindi, yenildiği zaman veya tırtıl geldiği zaman dostlarım, kurt, tırtıl, yani bunlar da hastalanabiliyor. Ama böyle çok çabuk umut olan bir şey, hani çiçek türü değildir ama böyle sinek, tırtıl, kurt hani rahatsız edebilir. Yani kurt sinekten de gelebilir. Bu büyük e, sinekler kurt da atabiliyor arkadaşlar bildiğiniz üzere. Çiçeklerimize gelmemesi için ne yapabiliriz? Onlar hakkında konuşacağız. Bakın burada elimde e, kırmızı toz biber var. Bu acı değil. Normal acısız toz biber, acı da olabilir, fark etmez. E, bu kırmızı toz biberi arkadaşlar şöyle bakın. Ben önceden hazırladım fotoğraf çekmek için. Ben bir, bir çay bardağı suya bir çay kaşığı kırmızı toz biberimi ilave ettim. Karıştırdım. Daha sonra süzdüm. Şöyle fısfıs spreyimi aldım. Bu fısfıs spreyim de beş yüz milimlik bir fısfıs spreyi dostlarım. E, niye süzdüm derseniz muhakkak süzmenizi tavsiye ederim. Çünkü süzmezseniz fısfıs spreylerinizde arkadaşlar e, tıkanma olabilir. Bir bardak suda seyreltin. Bir çay, çay bardağı suya bir çay kaşığı kırmızı toz biberi seyreltin. Ondan sonra buna e, ilave edin. Eksik kalanına da normal su koyun e, ve şöyle çalkalayın ve yapraklarımıza şöyle dostlarım fıs fıs yapalım. Bakın tıkanma olabiliyor bazen. Durun. Şöyle Arkadaşlar bu fısfıs spreyim küçük olduğu için tıkanma yaptı. Ben bu şimdi karışımımı büyük fısfıs spreyimi alıyorum temiz bir kutuma. <clears throat> Şimdi ilave edeceğim çiçeklerimi. Sizler de göreceksiniz. Yalnız ben bu kırmızı biber işlemini yaptıktan sonra dostlarım şöyle bir sıkıntı var. iki üç saat güneşin önüne koymayın. Ya sabah saatleri yapın bu işlemi ya da güzel dostlarım akşam vakti yapın. Akşam vakti yapmanız uygundur. Ee, ben akşam yapacaktım ama bu işlemi çiçeklerim hani <clears throat> akşam ışığım benim iyi olmadığı için akşam yapmadım. Ee, bu işlem sizin çiçeklerinize ne gibi faydası var? Kurt, tırtıl, sinek oluşumunu engelliyor ee, ve çiçeklerinize gelmesini <laughs> engelliyor. Bunu yazın başında e, muhakkak bir defa yapın. Çiçeklerinize gelmesini engelleyecektir güzel dostlarım. Muhakkak yapmanızı tavsiye ediyorum. Biz daha önce <clears throat> çiçeklerimiz umbiti olduğunda Arap sabunu, ondan sonra kırmızı toz biber, ondan sonra sarımsak gibi şeylerle çiçeklerimizi kurtarmıştık. Aynı şekilde hastalık gelmemesi için çiçeklerimiz de sinek, kurt yapraklarını tırtıl yemesin diye muhakkak yaz ayına girerken bu işlemi yapın. Çiçekleriniz sıkıntıya girmesin dostlarım. Benden nacizane tavsiye. Ben de yaptım. Şimdi burada üç saat bekleteceğim. Güneşin karşısına çıkartmayacağım. Çünkü e, sıkıntı olur. Ya da üç saat bekletmeyin. Akşam olana kadar bekletin. E, yani akşam da koyabilirsiniz. Tezgahın üzerine dursun. Akşama kadar dursun. Güneşe temas etmesin. Akşam yerine koyarım dostlarım. Bu e, önemli. Yani hani bu işlemi yaptıktan sonra güneşin karşısına çıkartmamaya özen gösterin. Benim bugün sizlere anlatacaklarım bu kadar. Size en güzel olan Allah'a emanet ederek vedalaşıyorum. Arısoyun Hobileri YouTube kanalına abone olup beğeni atıp yorum atmayı unutmayın. Tekrardan Arısoyun Hobileri YouTube Instagram adresim var. Bana da oradan ulaşabilirsiniz dostlarım. Çiçekler hakkında soru sormak isterseniz ya yorumlar kısmına ya oradan ulaş, ulaşabilirsiniz. Bizleri desteklemeyi unutmayın.